Merhaba arkadaşlar, Matematik bir dersin ilk ünitesi olan kümeler ve sayılar konusunun sorularını birlikte görelim. Evet, küme dediğimiz temel büyük harflerle gösterilir biliyoruz. Matematik demiş. Bu kelimenin harflerinden oluşan küme. Bir kümede her eleman bir kez tekrar edilir ve e, her elemanın arasına mutlaka virgül koyarız. O halde bunu açık açık liste biçiminde yazarsak M harfini aldık, A harfini aldık, T harfini aldık, E harfini aldık. Bir kez daha M var, yazmıyorum. Bir kez daha A var, yazmıyorum. T var, yine yazmıyorum. İ harfi bu yazdıklarımın arasında yok, o halde yazacağım. K harfi yine yok, yazacağım. O halde sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve biz bir kümenin elemanlarını da bir kümenin eleman sayısı şeklinde gösteririz. Eşittir altı deriz. Demek ki sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. Gelelim bir diğer sorumuza. Bir A kümesi verilmiş. X, Y, Z, Y, Y, Z kümesi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş. Önce kümemizi buraya alalım. X, Y, Z, Y, Y ve Z. Şimdi arkadaşlar bu küme kaç elemanlı bakalım? bir, iki, üç, dört ve şu küme paranteziyle gösterileni de tek eleman kabul ederiz. beş elemanlı. Demek ki A kümesinin eleman sayısı beş diyelim. Peki hangisi doğru, hangisi yanlış aşağıdaki ifadelerden? Bir kümenin elemanı olabilmesi demek, kümede elemanı nasıl görüyorsak aynı şekilde yazılması demektir. O halde şöyle bir not alalım. Kümenin elemanı denirse kümede görülen şekilde yazarız. Yani bu ne demek? Eğer etrafında bir küme parantezi varsa küme paranteziyle yazmamız gerekir. Ama yoksa tek tek yazarız. O halde A şıkkına bakalım. X elemanıdır A kümesinin demiş. Evet, X tek başına elemanıdır A kümesinin. Gelelim B şıkkına. Y elemanıdır A kümesinin demiş. Bu Y için evet doğru, elemanıdır A kümesinin. Gelelim C şıkkına.
elemanıdır A demiş. Bakın o halde bu değil de bu Y için bu ifade de doğrudur. Çünkü niye? Küme paranteziyle alınmış. Buraya da aynı şekilde küme paranteziyle sormuş. Gelelim D şıkkına. Z elemanıdır A'nın demiş. Bakıyorum tek başına Z küme parantezi içinde var mı? Yok. O halde bu yanlıştır. Z elemanı değildir A'nın. Yani yanlış olan şıkkımız D olacak. Eğer bunu Y Z elemanıdır A'nın yazsaydık o zaman doğru olacaktı. Çünkü içindeki elemanlar birbirinden ayrılarak tek başına yazılamazlar. O halde cevap D şıkkı dedik. Gelelim bir diğer küme sorusuna. Kümelerimizi alalım. A kümesi sıfır, bir, iki, üç, dört. B kümemiz bir, üç, dört, yedi, dokuz. C kümemiz altı, sekiz. Bizden istenen A birleşim B fark C nedir diyor. Hangisidir? Şimdi e, kümede göreceğimiz birkaç tane işlem vardır. Bunlardan bir tanesi birleşimdir. Birleşim dediğimiz zaman bu işaretle yazarız. Bütün elemanların alınmasıdır. Yani toplama gibi düşünelim. Kesişim dediğimizde bu işaretle gösteririz.